Evet, biliyorum. Çok duydum. İngilizceye cidden beş dakika bile zamanınız yok. Daha öğrenmeye başlamadım abi, ne zaman ayırması diyorsun. Peki, sana başlayana kadar yapabileceğim bir şeyden bahsedeyim. İngilizceye hazırlanma pratiği gibi bir şey bu. Öyle bir yöntem ki sana günde on, üç ayda bin kelime öğretebilecek bir yöntem. İlgini çektiyse başlayalım. Yapacağın şey çok basit. Sadece etrafına bak. Evet, bir gözlemle bakalım. Umarım karanlıkta değilsindir. Çünkü yapacağın tek şey etrafındaki şeyleri iki yaşındaki gibi inceleyip isimlendirmeye çalışmak. Önceden duyduğun kelimeleri böylece hatırlayacaksın. Bilmediklerini de sözlükten veya çeviri uygulamasından, evet, Google Translate gibi bakacaksın. Eğer ileride zaman ayırıp öğrenimini hızlandırmak istersen bir kelime defteri de tutmaya başlayabilir veya bir flashcard uygulaması kullanabilirsin. Flashcard uygulamaları da başka bir videonun konusu olsun. Evet, bu kadar. Yeminle bu kadar. Duyurularımı dinlemek istemiyorsan bu videoyu kapatıp gidebilirsin. Ama anlatacağım şeyler var. Mesela sadece YouTube'da değil, Instagram ve TikTok'ta da içerik üretiyorum. Onları kontrol edebilirsin. Ayrıca yakında yabancı arkadaşlarımla röportajlar da gelecek. Onları kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutma derim ve dükkanı kapattık.